Efendim, bir kent siyaseti bugün Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları'nın açmış olduğu Gençlik Evi'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımda Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Gökhan var. Ee, Gökhan Babayiğit var. Gördüğünüz gibi arkamızda da e, Gençlik Evi'nin açılışında emeğe geçen arkadaşlarımız, gençlerimiz var. Tabii bu arada e, Çukurova İlçe Başkanı, Gençlik Kolları Başkanı Hakan e, Karataş da e, bizimle birlikte. Tabii bugün e, bir süreci anlatmaya çalışacağız. Gençlik Evi'nin açılışına bugün, bugüne kadar nasıl bir e, süreçten gelindi de bu e, ev açıldı, Gençlik Evi açıldı sorusunu e, Gençlik Kolları İl Başkanımız Sayın Babayiğit açıklayacak. Evet, e, Gökhan'cığım, öncelikle bizi buraya kabul ettin. Ben o yüzden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz diyelim öncelikle. Siz hoş geldiniz diyorsunuz, bugün biz size hoş geldiniz diyelim.
Estağfurullah. <laughs> Şimdi e, Adana öyle bir konuma geldi ki artık e, sizin girişimleriniz sonucu e, senin il başkanlığında, Ekrem Bey'in genel başkan yardımcılığı konumunda, Gökçe Hanım'ın genel başkan yardımcılığı konumunda, aynı zamanda parti meclis üyesi olması dolayısıyla size koymuş olduğu katkıda, e, bunun yanı sıra işte Çukurova İlçe Başkanı Hakan'ın, e, Seyhan İlçe Başkanı bizim Emir'in, e, yani e, Sarıçam İlçe Başkanı olan arkadaşımızın da birlikte bir e, süreç yaşadınız ve e, şu anda da geçtiğimiz iki gün önce de açılışını yaparak Adana'ya gençlere bir e, gençlik evi kazandırdınız. Önce buradan bir başlayalım.
Evet.
E, bu süreç nasıl gelişti ve e, nelerle karşılaştınız?
Evet. Zaten bizim kurultay bildirgemizde de açıkçası seçim vaatlerimizden bir tanesi, yani genel merkezde desteklediğimiz arkadaşımızın seçim vaatlerinden bir tanesi de Türkiye'nin her yerinde, illerimizde, hatta ilçelerimizde dahi gençlik evleri, gençlik merkezleri açmaktı. Benim de altı yıl öncesinde üniversite okuduğum dönemlerde Sivas'ta gördüğüm gençlik lokalinden kaynaklanan bir isteğim vardı. Yani gençlik kollarına altı yıl kadar önce gelip Kaydoldum. Bu kayıt esnasında daha önceki süreçte Sivas'ta bir Sivas Gençlik Kolları lokali görmüştüm. Orada bir arkadaşım vasıtasıyla gitmiştim. Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'na ait bir gençlik lokali, gençlik merkezi ve bir gençlik evi olması gerektiğini her zaman ben düşünmüştüm, hayal etmiştim, kurgulamıştım. Bugün de benim il başkanlığım sürecinde böyle bir süreç gerçekleşti. Gençlik evimizi destekleriyle partilerimizin açtık. İki gündür de arkadaşlarımızla birlikte burada toplanıyoruz, fikir alışverişinde bulunuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok güzel bir ortam oluştu. Destekler çok iyi. Türkiye genelinde Adana Gençlik Evi, Türk Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nın dördüncü Gençlik Evi konumunda ama bugüne kadar açılan gençlik evleri arasında en geniş kapsamlı ve en fazla ses getiren gençlik evi oldu. Bu anlamda da onurluyuz, gururluyuz.
Peki e, Gökhan, yani şu anda e, gençlik evinin açılmasıyla birlikte gençlerin bir çatı altında toplanmasını sağlamaya başlıyorsun. O çok güzel bir e, çalışma.
Evet.
Peki e, burada neler yapmayı düşünüyorsunuz? Yani bu gençlik evinde gençlerimize yönelik neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet. Güzel bir soru. Zaten gençlik evinin ilk açılma nedeni gençlerin siyasal, sosyal, kültürel ve eğitim anlamındaki faaliyetlerini gerçekleştirmesi için bir alan yaratmaktı. Yani bunu en sembolik şekilde söylemek gerekirse gençlere özgür alanlar yaratmak gerekiyordu. Yani biliyorsunuz ki parti binalarının bir ağırlığı vardır. Yani gençler oraya gittikleri zaman hal ve hareketlerine dikkat etmek zorundalar. Ses tonlarına dikkat etmek zorundalar. Giriş çıkışlarına dikkat etmek zorundalar. Yine mesai saatlerine dikkat etmek zorundalar. Örnek veriyorum, bizler Adana İl Başkanlığı içerisinde sadece ve sadece yirmi metrekarelik bir odada, oda içerisinde ve sabah dokuz akşam altı mesai saatleri içerisinde örgütlenme yapmaya, çalışma yapmaya çalıştık. Yani bu kadar yıllık süreç içerisinde bu bizim için bir zorunluluktu ve pazar günleri de biliyorsunuz yani gençlerin genelde müsait olduğu ve siyasete en fazla zaman harcayacağı dönemlerden bir tanesi, günlerden bir tanesidir. Ama maalesef ki yani pazar günleri il binamız kapalı olduğu için, Türkiye genelinde durum hep böyledir yani mesai saatleri dışında olduğu için. Dolayısıyla da böyle bir e, sıkıntı yaşanıyordu. Bizler de gençlik evini açtık. Bundan sonra sabahtan gece yarılarına kadar, belki bazen yeri geldiğinde sabahlara kadar burası açık olacak. Çayımızı demleyeceğiz, arkadaşlarımızla birlikte içeceğiz, sohbet edeceğiz. Yeri geldiğinde arkadaşlarımızla burada münazaralar yapacağız, tartışmalar yapacağız, konuklar getireceğiz, konuşmacılar getireceğiz. Ve bu şekilde bir yandan siyasi faaliyetlerimiz ve kendi aramızdaki iletişimi sağlayacağız. Ve bunun dışında da biliyorsunuz gençlik kollarımızın Türkiye genelinde yürüttüğü ve bizim öncülüğünü yaptığımız bir halk dershanesi projesi var. Halk dershanesi için de biz e, önemli bir ortam yaratmaya çalışıyoruz burada.
Hı hı.
Burada şu anda yani kameraların alamadığı bir odamız var.
Evet.
Orayı sınıf haline getirdik. Orada yine Üniversiteye hazırlanan ve e, maddi durumu pek iyi olmayan, dershanelere gidemeyen, özel ders alamayan arkadaşlarımızı üniversite sınavlarına hazırlayacağız. Gönüllü e, öğretmenlerimiz aracılığıyla. Bu anlamda da çok güzel bir proje oldu. Bunun dışında yapacağımız tabii ki geziler olacak. İşte dediğim gibi kültürel piknik tarzı şeyler olacak. Yani burada derli toplu, örgütlü, siyasi kültürü e, öğrenmiş, yoldaşlık kültürünü öğrenmiş, siyasi bilinci gelişmiş arkadaşlar çıkacak, kadrolar oluşturacağız. Ve inşallah gençliğin ileride, e, gelecekte söz sahibi olmasını sağlayacağız.
Yani kısaca şunu diyebilir miyiz? Ee, yani Adana e, Cumhuriyet Halk Partisi gençliği artık e, bir yerlerde sığınmacı gibi olmayacak.
Kesinlikle.
Bu tabii e, bu evin açılışını e, katkı koyanlar çok olmuştur.
Tabii.
İstersen e, onları bir kez daha buradan e, söylersen, çünkü e, bilmeyenler olabilir.
Evet.
Yani gençlik evi nasıl açıldı, kimlerin katkısıyla, kimlerin desteğiyle açıldı bilmeyenler olabilir.
Evet.
Buyurun.
Tabii burada maddi manevi destek ayrımı yapmaksızın ben zaten hani açılışımızda da özellikle belirtmiştim. Herkese biz teşekkür ettik. Burada da özellikle sizlerin huzurunda da sizlerin sağladığı e, fırsattan da faydalanarak onlara tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Başta il ve ilçe örgütlerimiz olmak üzere Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Yıldıray Arıkan ve belediye başkan yardımcıları, belediye personelleri, bunların temizlenme aşamasında, duvarın işte yıkılması aşamasında, molozların kaldırılması aşamasında çalışan bütün arkadaşlarımızı, burayı boyayan, buraya emek veren, temizliğini yapan bütün arkadaşlarımıza, bunun dışında milletvekillerimiz Turgay Develi'ye, Ümit Özgümüş'e ve değerli basın emekçilerine ve Akif Kemal Akay'a, Vedat Karasaç'a, Salman Serttepe'ye, Düzgün Avuş'a, Mustafa Cinkılıç'a, kadın kollarımıza, onların da çok büyük bir desteği vardı. Onlara özellikle çok fazla teşekkür ediyoruz. Ve ismini sayamadığım, hani gizli kahraman dedikleri hep gizli planda e, maddi manevi bizleri destekleyen, mesela bunun dışında işte saymayı unuttuğum Ahmet Adıgüzel gibi, Fevzi Avuç gibi isimler de yer alıyor. Bu isimlerin hepsine biz tekrardan sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Onlar olmasaydı bugün burayı açmakta gerçekten de oldukça zorlanacaktık. Aylardır gerçekleştirdiği çaba sonucunda açtık burayı. Artık gençlik adına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Peki Gökhan, yani e, şimdi e, önümüzdeki günler içerisinde tabii bir çalışma programı yaptınız. Bu çalışma programı çerçevesinde burada e, Gençlik Evi'nde bu çalışmaları yürüteceksiniz. Peki öncelikle e, çalışmaya e, yapmayı hangi konuda e, Evlerinin kafanda, yani gençlerimizi ilgilendiren hangi konu var öncelikle?
Evet. Şimdi öncelikli olarak biz her zaman eğitime önem veriyoruz. Eğitimden der, ders için siyasi eğitim özellikle, yani parti içerisindeki yazılı olmayan kurallar, yani teamüllerden, tüzükten ve programdan başlayarak devrimci ahlakı, siyasi bilinci arkadaşlarımızın elde etmesi için gerekli eğitimleri sağlayacağız.
Ders şeyin dışında. E,
Sonrasında kişisel eğitimlerimiz olacak, liderlik eğitimlerimiz olacak ve buna benzer bu minvalde bazı eğitimlerimiz gerçekleşecek ve e, örgütlenme üzerine özellikle çok fazla eğileceğiz ve bununla ilgili bir çalıştay gerçekleştireceğiz. Adana'daki yönetici bulunan tüm arkadaşlarımızı buraya toplayacağız. Burada belki bir gün, belki konaklamalı olarak iki gün boyunca çalıştayımızı gerçekleştirip seçime hazır bir gençlik kolları yaratacağız. Ve Türk, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Adana'da da Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için var gücümüzle buradan başlatarak çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz.
peki şimdi ben e, Genel Başkanımız sevgili Yıldız'ı yayın aldığımda e, o bir mesaj da verdi. E, Adana'daki e, Türkiye genelinde işsizlik var ama Adana'daki işsiz gençlerle ilgili bir projeniz de var.
Evet, Genç İşsizler Kurultayı.
Evet, onu da bir açar mısın?
Evet, yani siz de e, bunu çok iyi biliyorsunuz zaten. Türkiye'de işsizlik anlamında, özellikle genç işsizler anlamında Adana maalesef ki yine hep en ön sıralarda, birinci veya ikinci sırada seyrediyor.
Şu anda yirmi altı nokta dokuz Adana'daki işsizlik oranı.
Evet, maalesef yani en azından hani dört gençten bir tanesi işsiz Adana'da.
Evet.
Dolayısıyla da yani bu çok büyük bir sıkıntı. Bizler de gençler ve gençlerin sorunlarını çözmek isteyen yöneticiler, siyasiler olarak burada tüm Türkiye'den gelecek işte yöneticilerimizle ve genç işsizlerle birlikte bir genç işsizler kurultayı gerçekleştireceğiz. Bu genç işsizler kurultayından bir sonuç bildirgesi yayınlayarak hükümete sesleneceğiz. Bu ben e, bu bildirgenin ve çıkacak sonucun Türkiye'nin kaderini tayin edecek bir e, sonuç olacağına inanıyorum. Gençlik Kolları Genel Başkanımız zaten dile getirmiş. Adana işsizlik anlamında en ön sıralarda olduğu için ve Adana Gençlik Kolları'nın da çalışmaları ve e, aktifliği herkes tarafından bilindiği için burada yapılması uygun görülmüştür. Dolayısıyla da bu çalışmaları burada gerçekleştireceğiz.
Evet, peki, e, evet, peki e, Gökhan'cığım, e, son olarak Adanalı gençlere, Cumhuriyet Halk Partili olmayan diğer gençlere neler söylemek istersin?
Evet. Cumhuriyet Halk Partili olsun olmasın bütün gençlere söylemek istediğimiz şudur. Bildiğiniz gibi gençler özellikle on iki Eylül darbesinin gençliğin üzerinden ve özellikle sol örgütlenme üzerinden sindir gibi geçmesiyle siyasetten resmen el çektirilmiştir. Bu gençlik açısından çok vahim bir durumdur. Bugün baktığımız zaman gençlerin, yani Türkiye'deki toplam genç nüfusun sadece ve sadece yüzde üçü Yani bu çok net rakamdır. Yüzde üçü siyasi parti üyesi ve sadece ve sadece yüzde onu kendi aralarında, yani sohbet esnasında, örneğin okulda kendi aralarında, kantinde veya işte kafelerde konuşurken sadece yüzde onu böyle bir sohbete giriyor. Yani siyaset üzerine konuşuyorlar. Ve Türkiye'nin bulunduğu olumsuz koşulları göz önüne aldığımızda gençliğin siyasetten uzak durması, gençliğin memleketin kaderini değiştirmek veya tayin etmek için e, söz sahibi olmaması açıkçası çok acı verici bir durumdur. Biz de bu anlamda diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili olsun olmasın, herkes mutlaka mutlaka siyasetin içerisinde yer almalı. Türkiye'nin geleceği konusunda söz sahibi olmalı. Çünkü bu gelecek bizim geleceğimiz. Bu geleceği Recep Tayyip Erdoğan belirlemeyecek. Bu geleceği belirleyecek olan Cumhuriyet Halk Partisi gençliğidir ve bunun yanında Türk gençliğidir. Bizler inanıyoruz ki yarın bir gün Türkiye'yi ayağa kaldırarak ilk başta A K P'yi alaşağı edip sonrasında halkın iktidarını kurarak Türkiye'nin geleceğini bizzat gençler olarak inşa edeceğiz. Yani Türkiye'yi yeniden kuracağız. Bu inşa sırasında da gelip işte dediğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi olmayan arkadaşlarımız da katkı koyarlarsa biz daha fazla onur duyarız, mutluluk duyarız. Onlara da sizlere de burada işte Adanaların huzurunda teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum ee, Gökhan Başkan.
Teşekkür ederiz.
Bizi kabul ettin bugün. Gençleri de toparladın.
Estağfurullah, teşekkür ederiz biz.
Gençleri de toparladın. Ee, sağ olasın. Efendim, bir kent siyasetin daha sonuna geldik. Bugünkü konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Gençlik Kolları Başkanı Sayın Gökhan Babayiğit'ti. Bu kent siyaseti bugün biz Adana C H P Gençlik Evi'nden yaptık. Hepinize mutlu akşamlar.